Aheste. Ötme bülbül yarim hasta ama, ötme bülbül, ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanam.
Sayın Genel Başkanımız salonumuza teşrif etmişlerdir. İyiler Hareketi'nin lideri, Cesurlar Hareketi'nin lideri, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli İYİ Parti ailesi.
Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih yazacak. Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak, millet tarih yazacak, Türkiye tarih yazacak.
Öyle bedava yok. Öyle bedava yok. Partimizi birinci çıkaracaksınız. Öyle onunla bununla pazarlık olmadan Meral Akşener'i de başbakan yapacaksınız. Evet, ne yazık ki bugün AK Parti iktidarının neden olduğu 20 yıllık yıkımın sonucunda insanlarımız artık yaşayamıyor. Kadınlar gülüşleriyle, mutluluklarıyla, başarılarıyla bu ülkede artık yaşayamıyor. Gençlerimiz hayalleriyle, umutlarıyla, gelecek planlarıyla bu ülkede artık yaşayamıyor. Çocuklarımız kaliteli bir eğitim hakkıyla, neşeyle, mutlulukla, sadece yaşlarının sorumluluğuyla, hatta sadece tok karınlarla bile bu ülkede artık yaşayamıyor. Yaş almışlar emeklerinin karşılığında hak ettikleri huzurla, torunlarının geleceği için endişelenmeden bu ülkede artık yaşayamıyor. Bu beceriksiz iktidar yüzünden artık milletimiz sadece yaşıyor-muş gibi gün geçiriyor. Aslında günü kurtarma telaşı içinde geçen bir kısır döngüde her gün can çekişiyor ama yaşıyor-muş gibi gün geçiriyor. İçini boğan dertlerden nefes bile alamıyor ama yaşıyor-muş gibi gün geçiriyor. Tek bir gün, tek bir hafta, tek bir ay bile huzur bulamıyor. Ama yaşıyor-muş gibi gün geçiriyor. Mesleğini yapıp emeğinin hakkıyla, onuruyla, itibarıyla yaşayamıyor. Tercihlerini özgürce yaşayamıyor. Hayatını dilediği gibi yaşayamıyor. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım, üstelik AK Parti iktidarının milletimizi içine düşürdüğü bu acı tablo maalesef ki sadece yaşıyor-muş gibi gün geçirmekle de sınırlı değil. Mesela büyük bir afetin asrın felaketine dönüşmesini izlediler. Adıyaman'da, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Adana'da, Diyarbakır'da, Gaziantep'te, Osmaniye'de, Şanlıurfa'da, Kilis'te, Malatya'da insanlarımızı yaşatamadılar.
Mesela Recep Bey çıktı, kader planı dedi. Ölüm bu işin fıtratında var dedi. Hatta daha dün Hatay'da daha da ileri gittiler. Bu depremde rahmet var dediler. Bunu diyecek kadar ölçüyü kaçırdılar. Sonuç ne oldu? Ne sellerde, ne depremlerde, ne maden facialarında insanlarımızı yaşatamadılar.